Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gece vlog yapacağım. Bu gece vlogta da arkadaşlar moralim çok bozuk bu arada. Çünkü kardeşim 1000 abone oldu. Ve ben 454. Ne oluyor be? <laughs> Şimdi kardeşime baskın yapmaya gidiyoruz.
Neden ile ilgili olabilir bu?
Baskın basanırdı nokta.
Ben bunu hiç çözemedim abi.
Ay, ay benim çalışkan kardeşim ödev mi yapıyormuş? Normalde böyle biri değil bu arada.
Hiç duymadım seni.
Yani bugün ne yapıyoruz? Gece vlog yapıyoruz. Part 1. Yemin ederim dokunmadım anne. <laughs>
Baskın basarız.
Dur öyle kal, çekeceksin.
Sen neden böyle bir insan?
Anne. Bismillah.
Şimdi pijamamızı giyeceğiz ama Duru pijamasını giymiş. Bana pijama yerimi göster.
Evet.
Kay.
Arkadaşlar annem Ali okuldayken odamızı dizayn ettiği için o bilmiyor yerlerini. Ben biliyorum. O yüzden Ali'ye vereceğim.
Ne seçeceğim bana?
Tamam, ben seçeyim mi? Altina.
Oha.
Tamam. Arkadaşlar Ali giyinirken ben de size oda turu yapayım. Hadi bay bay.
Ben giyinince gelirim.
İnşallah. Gelmesen de olurdu yani. Arkadaşlar beni seviyor. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoların hepsi sizin için. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar benim burada bir kapının yanında bir tane televizyonum var. Burada aynam var. Burada çok gerekli olmayan yatağım var. Burada da odanın yarısını kaplayan bir dolabım var. Odam böyle gözüküyor. Burada da ayna var. Ay bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Duru bana şort ver.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar böyle kötü mü oldu?
Şimdi baktım ya mi kaldın?
Bana kot şort ver.
Tamam. Tamam şimdi çortlarım burada değil ki. Al.
Oha!
Elimi kırdım.
Hayır olamaz asla.
Neden?
Yok dur, ben şu beyaz kotumu giyeyim.
Madem biliyorsun neden yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar ben odamı <laughs> hazırlayacağım.
Durun.
Bakayım kardeşim neler yapmış ödev olarak. Bakayım.
Hangi sayfalarda ödevin? 8-9 mu?
Hı hı.
Çalışkan kardeşim.
Bu da ikinci ödevim İngilizce. Ben de onu yaptım.
Hangi sayfa? Bunu yapmamışsın.
<laughs>
Arkadaşım 2 sayfa vardı. Birini yapmış, birini yapmamış.
Ne yapayım ya, Allah Allah zaten.
Tamam, burayı toplayalım mı biraz?
Evet, çünkü çok salak olduğun için burayı dağıtmışsın.
Ben mi? Ben senin odana girmiyorum.
Bunu neden çıkarttın abla?
Okuruz. Şimdi bunu buraya koyalım.
Bu neden takılmaz ki?
Bu arada 1000 abone olmuşsun.
Evet, ben oldum. Sen olmadın, kıskan.
Ya öyle deme.
Kıskanın.
Arkadaşlar Alya'nın kanalındakiler de lütfen beni takip edebilir misiniz? Bu arada Alya'nın çalışma masası bu şekilde gözüküyor. Burada da benim çizdiğim
Aa, dur, bu da Dora Bıçak. Aşkoyuz biz Bevti müdürmüş.
Evet.
Neden müdürsün? Aşkoyuz yazmış bir de ya.
Bismillah.
Evet, şimdi bakım yapacağız.
Şimdi hayır. Önce bakım değil. Önce yatağımızı, şurada ne kadar yatağımızı hazırlayacağız.
<laughs> Onu çek. Onu çek. Bak şimdi nasıl yapışacağım. Çek dürbünü.
Bakın.
Nereye?
Ay sanki açamayacak var ya, kıyameti koptu. <laughs> Tamam, ciddiyetimizi koruyalım. <laughs>
Bu benim.
Sizi buraya alalım. Kardeşim canım benim.
Ne doğru.
Ha.
Yeah.
Ha.
Tamam ya.
Yarın okulda senin katına gelirim belki. Seni rezil edebilirim.
Hayır.
Herkese söylersin artık. Ablam beni rezil etti nokta.
Arkadaşlar ben 10. sınıfım.
O abart.
Kaçıncıyım ben?
Kankacığım. Arkadaşlar kendileri 4. sınıf.
Sen?
Beşim ya.
<laughs>
Sanki bilmiyormuş gibi kameraya cilve yapıyor.
Ya bak, benim bu çoraplarım kayıyor bak. Gördün mü?
Halının içi de kayıyor. Bayağı ya. Yani aşırı inandık. K drama.
<laughs>
Bedava drama istiyorsanız.
Drama Queen.
Ah.
Aa, kafam.
Bayağı çarptım ya.
Küçük bir sorunluk yaşadık.
Tamam, dişimizi fırçalayacağız.
Musluk bozulmuş.
Kardeşime ben bir diş fırçası vereyim hemen.
Aynı diş fırçamız var bu arada.
Ne?
Thank you.
Ne diyor? Burada Oral B yazıyor.
Oral B, evet.
Bunu takip edin. Reklam yaptım.
Reklam değildir kesinlikle.
Aa dur, bana bunu ver.
Kanka aynı şey.
Hayır, bu aynı değil.
Kardeşim.
<laughs>
Oğlum dalga geçme lan. <laughs> Şiddet görüyor. La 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 la. Bir saniye. Tamam.
Ben de kapıyı.
Tamam. Hayır açma. Sakın açma. Islatma tamam mı telefonu çünkü çok pahalı. Oh.
<laughs> Ya dur ya.
Ya kanka bunu koyacağım.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Bilmem. Ben niye soruyorum? Duşumu da ben bitirdim. Hala ikinciyi yapıyor kendileri. Ben şunu çöpe atayım.
Puh.
Arkadaşlar bu arada yatağımızı hazırlayacağız. Yavaş yavaş sonuna geldik vlogumuzun. Hemen telefonumuzu.
Yo, bakım daha yapacağım.
Evet. Ben bakım yerine geçiyorum. Sen gelirsin.
Ya.
Şimdi arkadaşlar şurayı hemen kapmam lazım. Bu arada telefon gitti. Yatağımızı hazırlıyoruz.
Evet, fark
Açalım. Biz arkamızı dönemediğimiz için şöyle diklemesine yapacağız. Tek elimde telefon varken zor oluyor. Tamam, bu benim yastığım. Tamam. Şurada. Aa, ışık kapandı. Açar mısın anneanne? Tamam. Arkadaşlar iyi geceler. Yarın cumartesi görüşürüz. Evet. Alya yatarken çekeceğim. Beni uyurken çek dediği için. Görüşürüz. Kanala abone olun.